Ülkemizden Almanya, Fransa, İngiltere, Hollanda gibi ülkelere çalışmak için gidenler oldu. Bunların bazıları dini hassasiyeti hakikaten yoğun insanlar. Bazılarını şöyle aldatmaya çalışanlar oluyor. Diyorlar ki yani siz burada gayrimüslim bir ülkedesiniz. İşte onları aldatmak dinen caizdir. Bunu bize de sordular. Ben caiz olmadığını ifade ettim. Ve dedim siz burada bir anlaşmayla çalışıyorsunuz. Ve işinizi düzgün yapmakla mükellefsiniz. İslam'ın ahlakını, güzelliğini göstereceksiniz ki onların İslam'a olan bakışı daha düzgün bir hale gelsin. Yoksa aldattığınız fark edildiğinde Müslümanlara güvenilmez, Müslümanlar aldatan kimselerdir diye İslam'a dedim zarar vermiş olursunuz. İşte Bediüzzaman'ın bu meyanda çok güzel değerlendirmeleri var. Diyor ki biz ki hakiki Müslümanız, aldanırız fakat aldatmayız. Bir hayat için yalana tenezzül etmeyiz. Yani Müslüman aldanabilir. Bu tabi aldansın anlamında değil de ama saftır, karşı tarafa inanır ve aldatabilirler. Fakat aldatmayız. Bir hayat için yalana tenezzül etmeyiz. Bir de işin ahlaki yönü, onunla alakalı da diyor ki, ahlak-ı aliyeyi hakikat toprağıyla buluşturan ciddiyettir. Yani yüce ahlakı hakikat toprağıyla buluşturan ciddiyettir. Yani nasıl ki elimizde bir tohum var, bunun sümbüllenmesi için bir toprağa ihtiyaç var. İşte insanda bir ciddiyet olmalı. O ahlakın hayatını devam ettirmek ve tamamını intizam altına almak ancak sıdk iledir. Sıdk, doğruluk. Şayet sıdk onların arasından çekilse, yani doğruluk insandan böyle çekilip gitse, o insan özü sözü doğru biri olmasa, rüzgarların savurduğu saman gibi olur. Yani bir insanda doğruluk yoksa iyi bir ahlak da onda görülmez. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a işte bir Müslüman şöyle bir günah da işlemiş olabilir mi? Soruyorlar. Büyük günahları da nazara veriyorlar. Peygamberimiz her defasında olabilir diyor. Yani bir Müslüman büyük günaha da girmiş olabilir. Peki bir Müslüman yalan söyleyebilir mi? Peygamberimiz hayır diyor. Bir Müslüman yalan söyleyemez. Burada tabii söylemez değil. Dünyanın hemen her tarafında Müslümanlar var. Yalan söyleyen Müslümanlar da var. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işin ideal boyutunu bildiriyor. Yani bir Müslüman özü sözü doğru olmalı, yalana asla tenezzül etmemeli, sıdk yani doğruluk onun hayatında bir esas olmalı. Buradan başka bir konuya intikalle şunu ele alacağız.
Dini cemaatlere bakışta ölçü. Bu bir vaka, dünyanın hemen her tarafında ne kadar din varsa o dini anlamada ve yorumlamada ve yaşamada değişik cemaatler meydana geliyor. Veya futbolu düşünelim. Futbol işte takımlar, değişik takımlar oluyor ve onların kendilerine göre taraftarları oluyor. Veya diyelim avcıları düşünelim. Avcılar kulübü ve bir araya geliyorlar. Yani cemaatleşme sosyolojik bir realitedir. Dünyanın her tarafında gerek dini, gerekse kültürel, gerekse daha başka gerekçelerle cemaatler bulunmaktadır. Ve bir vaka olarak ülkemizde de pek çok dini cemaat var. Tarikatlar var. Tarikatların değişik şubeleri var. Kısımları var. Ve cemaatler itibariyle de tarikat dışında yine epey İslami cemaatler var. Bediüzzaman diyor ki dini cemaatler maksatta ittihat etmelidirler. Mesalikte ve meşreplerde ittihat mümkün olmadığı gibi caiz de değildir. Zira taklit yolunu açar ve neme lazım başkası düşünsün sözünü de söylettirir. Bu önemli bir nokta. Hani bazıları derler ki aynı Allah'a inanıyoruz, aynı kitabı okuyoruz, aynı peygamberin ümmetiyiz, aynı kıbleye yöneliyoruz. Bu mezhepler nereden çıktı? Bu cemaatler nereden çıktı? Tek olalım. Tek olalım, evet çok parlak bir fikir gibi görülüyor da realite buna müsait değil. Ve ordu içinde işte havacı, karacı, denizci. İşte karacılar kendi içinde kimi piyade, kimi daha başka tankçı, topçu. Bunlara değişik isimler veriliyor. Bunların her birisi bir cemaat gibi. İşte ordu hedefte bir olmalı. Yani hepsi aynı hedefe doğru saldırmalı. Havadan diyelim bombardıman yaparsın, karadan da saldırır, işi bitirirsin. Ama havadakiler karadakileri kendi ordusunu bombalayacak olursa bu olmaz. Demek ki İslami cemaatler de Allah'ın dinini yaymak, Allah'ın dinini yaşamak ve Müslüman olmayanlara da bu dini duyurmak gibi bu gibi ortak gayelerle yola çıkmalı ve ona göre hareket etmeli. Yoksa mesleklerde ve meşreplerde bir olmak, ittihat etmek mümkün olmadığı gibi caiz de değildir. Zira taklit yolunu açar ve neme lazım başkası düşünsün sözünü de söylettirir. Yani cemaatlerin olması bir nevi iş bölümüne yol açmış. Kimi diyelim Kur'an hizmetlerini yapıyor, kimi bilimsel çalışmaları yürütüyor, kimi akademik camia ile alakalı faydalı işler yapıyor, kimi İmam Hatiplerle ilgili yurtlar falan yapıyor, okullar açıyor. Dolayısıyla herkesten her şey beklenmez. Kim kendine daha uygun olanı Yapabilecekse onlardan birinde yerini alır ve hizmetini eder. Ve o zaman dini cemaatler çok geniş otoban bir yolda farklı arabalar gibi düşünelim. Her biri kendi şeridinde giderse bir problem yok. Ama şerit ihlalleri olursa bir takım kazalar oluyor. Bu gibi esaslara dikkat edilirse dini cemaatlerin olması problem olmayacaktır. Son yıllarda cemaat kelimesi yara aldı. Onu da kısaca ifade etmiş olayım. Benim bu konuda şahsi değerlendirmem şu yönde. İslam'da ırk var, ırkçılık yok. Mezhep var, mezhepçilik yok. Cemaat var, cemaatçilik yok. Yani cemaatler bir realitedir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama cemaatçilik yapmak, kendinden olanı önceleyip diğerlerini yok saymak, haksız da olsa kendinden olanı üstün görüp, haklı da olsa diğerlerini böyle haksız görmek, bunlar uygun değil. Böyle olunca yani cemaatler olmasın demek değil, cemaatler nasıl olsun buna bakmak gerekir. Ve Bediüzzaman da bu noktada çok güzel tespitler bulunmakta. Bediüzzaman'ın nazara verdiği büyük meselelerden birisi İttihad-ı İslam. Ve diyor ki bu zamanın en büyük farz vazifesi İttihad-ı İslam'dır. Osmanlı'nın son zamanında bazıları Turan Birliği, Türk dünyasının bir olması, bu yönde faaliyetleri var. İşte bir kısmı ademi merkeziyet gibi fikirler taşıyor. Bir kısmı Batı hayranı, garplılaşma yönünde fikirlere sahip. Ve Bediüzzaman, Mehmet Akif gibi zatlar, bunlar da İttihad-ı İslam'ı esas alıyorlar. İttihad-ı İslam, İslam birliği, Müslümanların bir ve beraber olmaları ve Bediüzzaman'ın risalelerde nazara verdiği Amerika örneği var. Amerika malum eyaletlerden meydana geliyor ama merkezi bir idarede bulunmakta. Günümüzde Avrupa Birliği bize daha yakın bir örnek. Avrupa Birliği farklı farklı devletler ama Belçika'da bunların merkezi de bulunmakta. İttihad-ı İslam'ı herhalde bu manada anlamak gerekir. Türkiye kendi sınırlarında, Irak kendi sınırlarında, Suriye kendi sınırlarında, Libya, Tunus, Cezayir vesaire 50 civarında İslam ülkesi var. Bunların her birisi kendi sınırlarında ama üst bir teşkilatlanma var. Ve o üst teşkilatlanma bütün İslam dünyasını ilgilendiren konularda temsilciler vasıtasıyla bir araya geliyor ve kararlar alıyor. Böylece 2 milyar civarında olan İslam dünyası ortak hareket edebiliyor.
Bu bizim bir varoluş sebebimiz olacaktır. Yoksa batılı güçler, İngiltere, Fransa, Amerika gibi güçler, teknolojik yönden güçlü, askeri yönden güçlü, bu gibi ülkeler İslam dünyasını bölüyor, parçalıyor, birbirine düşman hale getiriyor ve parça parça olunca Müslümanlar bir kuvvet meydana getiremiyor ve bu gibi devletlerin kontrolü altında kalıyorlar. Arabistan diyelim İngiltere'nin veya Amerika'nın kontrolünden çıkamıyor ve onların dediğini yapma durumunda kalıyor. Afrika büyük ölçüde Fransa sömürgesi, oradaki İslam ülkeleri şu an kurtulmaya çalışıyorlar. İşte İttihad-ı İslam henüz daha tahakkuk etmiş değil. Bediüzzaman bunu 100 yıl evvelinden bir proje gibi söylemiş. Bu yönde güzel gelişmeler var ama tabii sömürgeci kuvvetler Müslümanların tek bir bütün hale gelmesini de istemiyorlar. Böyle olursa onlar istediklerini yaptıramayacaklar, sömüremeyecekler. İslam dünyasının zenginliklerinden istifade edemeyecekler. Bundan dolayı Müslümanları meşgul ediyorlar, birbirlerine düşürüyorlar. Mesela Irak ve İran 1980'li yıllarda 8 yıl falan birbiriyle savaştırıldı ve mezhep orada körüklendi. Irak'ta Saddam Sünni görülüyordu, zalim bir adamdı ama Şia'dan değildi. Diğer taraftan İran Şii, iki taraf kışkırtıldı. Saddam saldırtıldı ve 8 yıl bunlar savaştırıldı. İki Müslüman ülke birbirine düşürüldü. 1 milyondan fazla kişi hayatını kaybetti. Her iki ülke kendi sınırlarında şu an. Ve savaşı silah satan ülkeler kazandı. Ve aynı zamanda iki Müslüman ülkeyi hayli zayıflatmış oldular. Bu şekilde Batı'nın planları var. Ama Müslümanlar da bir olmak suretiyle inşallah bu oyunları bozacak ve İttihad-ı İslam gerçekleşecek.